Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asara büküm yerham Ve inuttum udna ve cealna cehenneme kafirine hasir. İnne hazel Kur'an yehdi ve yübeşirul müminenlerlezine yamelûnes salihati enne lehum ecran kebira. Ve ennellezine la yu'minune bil ahirati atadna lahum elim ve yadul insani bi şerrı du'a hu ve kanel insanu acula ve canel lelen bi'n nahara ayaten min feme havna ayetel leli ve cana ayaten nahari mubsiraten li tebceu fadlen min ve li talemu adedesini ve'l hisab ve külle şeyin fasalnahu tefsila ve külle insani nazemnahu tayrahu fi ve nuhricu yemel kıyameti kitabe yelkahu menşur ikra kitabek kefa bi nefsi kel yem hasib men ihtedâ fe innemâ yehtedilin li nefsi ve men zalle fi yedillu aleyha ve la vaziratı vizra uhra ve ma kunna muazibine hatta nebase rasule ve iza erazna en nuhlikel kariyeten emarna mutrafiya fe feseyku fiyya fe hakkı aleyha el ve kem edekna minel kuruni min badin nuh ve kefa bir <laughs> rabbike bi ibadihi habiram besira Saallahляme.